Ara transferde bomba hamle. Mourinho'dan Sadettin Saran'a cevap. Cenk Tosun için flaş iddia. Fenerbahçe'de ara transfer çalışmaları ise şimdiden başladı. Duran'ın sakatlık süreci ve Cenk Tosun'un kadro dışı bırakılması sonrası santrafor olarak şu an sadece En-Nesyri'den faydalanabilen Sarı Lacivertliler, hücuma muhakkak bir katkı yapmak istiyor. Eğer 1,5 sene içerisinde şampiyon olamazsak giderim diyen Fenerbahçe'nin yeni başkanı Sadettin Saran, transfer piyasasını sarsacak bir bombanın peşinde, Alexander Sörloth. Atletico Madrid'den ayrılmak isteyen Norveçli forvet için Sarı Lacivertli yönetim kesenin ağzını açacak. Trabzonspor'la 2019-2020'de 24 golle krallık yaşayan 29 yaşındaki gol makinesinin sözleşmesi 2028'de bitecek. Başkan Saran, İspanya devine veda etmeye hazırlanan 1.95 boyundaki yıldızı devre arasında getirerek hücum hattındaki sorunu çözmek istiyor. Mourinho'dan Sadettin Saran'a cevap. Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran, düzenlediği basın toplantısında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Sarı lacivertli takımla ilgili merak edilenleri yanıtlayan Saran'ın sezona sarı lacivertli takımda başlayan ancak Şampiyonlar Ligi playoff turunda Benfica ile oynanan rövanş maçının ardından görevine son verilen teknik direktör Jose Mourinho ile ilgili sözleri dikkat çekti. Saran, Portekizli teknik adamla ilgili, Mourinho döneminde Portekiz'de çok kötü bir kamp süreci yaşanıyor, onun etkileri halen görülüyor. Bu süreç takımın fiziksel ve mental hazırlığını olumsuz etkiledi. Portekiz kampında günde sadece bir idman yapılmış. Olacak iş değil. Gerçekten olacak iş değil ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Benfica'nın başına geçen Jose Mourinho'dan Sadettin Saran'ın sözlerine yanıt geldi. Portekizli çalıştırıcı ben artık Fenerbahçe ile ilgilenmiyorum yanıtını verdi. Mourinho'lu Fenerbahçe'nin sezonu Galatasaray ve Beşiktaş'tan daha geç açması da çok tartışılmıştı. Cenk Tosun için flaş iddia. Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci ile birlikte kadro dışı bırakılan Cenk Tosun'un Beşiktaş'a döneceği iddia edilmişti. Siyah beyazlılar, deneyimli golcünün transferine ilişkin kararını verdi. Çalkantılı günler geçiren Fenerbahçe'de Cenk Tosun ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Tecrübeli golcü, geçtiğimiz günlerde İrfan Can Kahveci ile birlikte kadro dışı bırakılmıştı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan deneyimli futbolcunun yeniden Beşiktaş'a transfer olacağı öne sürülmüştü. Ancak milli futbolcunun siyah beyazlıların transfer gündeminde yer almadığı öğrenildi. 2024 yaz transfer döneminde Beşiktaş'la sözleşmesi sona eren 34 yaşındaki futbolcu, ezeli rakip Fenerbahçe'ye bedelsiz olarak transfer olmuştu.